Merhabalar sevgili oğlaklar ve özellikle yükselen burcunuz oğlaksa. Hoş geldiniz Şubat ayı yorumlarıma. Ne kadar da çok devrik cümle kullanıyorum. Merhabalar sevgili Oğlak Burcu, Şubat ayı yorumlarıma hoş geldiniz. Şimdi Oğlak Burcu için değişik güzel bir ay. Sevgili Oğlak Burcu için çokça para harcayarak başlayacağı bir iki günden sonra güzel şeyler söyleyeceğim güzel bir ay ve Şubat ayı kısa ama çok hareketli sevgili Oğlaklar. Özellikle ilk 15 gün biraz ödeme düzeni, para düzeni, vergiler, ödemeler konusu, ameliyatlar konusu, 8. ev konuları, bunlar çok ön planda. Ve 3 Şubat'ta hemen ödemelerle ilgili hemen ihtiyaç hissedebileceğiniz bir düzenle başlıyoruz. 3 Şubat'ta bakalım neler gelecek önümüze diye şimdiden nefesimizi tutuyoruz. Çünkü hiç beklemediğimiz ödemeler gelebilir. 3 Şubat'ta Güneş 14 derece Kova burcu üzerinde, sizin de tam olarak para evinizde. Ve buraya Uranüs'ün kare açısı, Uranüs Boğa'da olduğunu düşünecek olursak özellikle çocuklarla ilgili bazı harcamalar mecburiyetiyle başlıyorsunuz bu haftaya. Çocukların seyahati, çocukların gündemi, onların ihtiyaçları, onların uçak biletleri, artık çocuğunuz kaç yaşındaysa belki de evlenecek, onların masrafları. Onlarla ilgili para çıkışlarınız var çok hızlı biçimde. Şimdi 5 Şubat güzel bir aslan dolunayı, sizi de güzel etkileyecek bu aslan dolunayı. 16 derece aslan burcunda ve ben bununla ilgili size detaylı bilgi vermiştim. O videoya kısaca bir bakalım. Sevgili oğlaklar, 5 Şubat dolunayı sizleri de çok çok etkileyecek elbette. Kazanımlarınız ya sürprizli ve büyük hacimli olacak ya da belki de hiç kazanmayacağınız noktalara şimdi yatırım yapmak gibi bir ihtimaliniz var. Detay vereceğim. Aslan burcunda, yani sizin için de 8. ev alanı olan yatırımlar noktası, başkalarının parası ve krediler alanı olan noktada bir dolunay gerçekleşecek. Aslan burcunun 5-16 derecesinde, 5 Şubat'ta 16 derece Aslan burcunda. Şimdi bu süreç sizin için 8. ev, Kova yeni ayı vardı 21 Mart'ta. İkinci ev, yani kendi para düzeniniz ve aynı zamanda ilişkiler, 5. ev alanınız, sevgili, çocuklar, herkes, yani destek verecek arkadaşlar, dostluklar. Bütün bunlarla ilgili gündemleriniz çok ön planda bu 5 Şubat dolunayında. Şimdi özellikle önerim, kazanamayacağınızı ve belki de kumar niyetine farz edeceğiniz bir yatırıma lütfen girmeyin. Bu dönem 5 Şubat 21 Şubat arasında hata yapma ihtimaliniz var. Hatalı kararlar alma ihtimaliniz var. Bazı günler, birazdan söyleyeceğim o günleri. Yatırımlarınızla ilgili çok dikkatli olmanız gerek. Altında gümüşlü gidip gözü kapalı bir yere bir parayı aktarmanız çok doğru değil. Ya da bir evi fırsat zannedebilirsiniz. Tabii ki aslında şanslı bir dolunay, onu söyleyeyim. İyi düşünürseniz ve iyi değerlendirirseniz çok güzel sonuçları çok uzun vadeli alacaksınız. Hata yaparsanız çok uzun vadeli pişmanlık olabilir. Belki de bir evi almamak hatadır. O da bir gerçek. Ama şu anda çok para kazanmak Ümidiyle girmeyin bir işe. Çok kazanımlarınız olacağı, bir koyup beş alacağı ümidiyle girmeyin, gerçekçi olun. Bu ara böyle bir gündeminiz var. Bakınız Merkür Retrosu'ndaymış gibi uyarmış oluyorum. Bu retroların gölgeli dönemleri özellikle bizi sarsar. Ama şunu da söyleyeyim. 8 Kasım'dan itibaren, yani Akrep'teki ay tutulmasından itibaren her ne yaşadınız ise şimdi aslında bunların ya tekrarı ya bir benzeri, ama bu kadar da kötü değil gökyüzü. Jüpiter'in, Kiron'un, Vesta'nın, Juno'nun çok güzel etkileri var bu dolunaya. Ki Jüpiter'in ve Satürn'ün açıları güzel. Satürn bir takım fırsatlar ve hediyeler, ödüller getirecek. Bu da bir gerçek. Bu süreç özellikle mevcut olan kazanımlarınız ve işinizle ilgili güzel fırsatların da habercisi. Yani siz özellikle rutini korursanız, fırsatları kollarsanız ve danışacağınız kimseler etrafınızda olursa çok güzel kazanımlarınız olacak sevgili oğlaklar. Diğer türlü gözü kapalı her işe atlamayın. Rutininizi bir değiştirin. Rutininizde spor olabilir, rutininizde sağlık süreçleri, taramaları olabilir. Rutininizi değiştirin. 21 Ocak Kova'daki yeni ayla birlikte aslında rutininiz değişti. Yavaş yavaş daha iyi bir psikolojiye sahipsiniz. 21 Şubat'tan sonra ise, yani tam 21 Ocak, 5 Şubat, 21 Şubat, o tarihten sonra ise daha da farklı kazanımlarınız ve sürprizli konularınız var. Mart ayında çok para harcayacaksınız ama şimdi çok dikkatli olma durumundasınız, mecburiyetindesiniz. Büyük ve hacimli bir konuyu, yani bir ev, bir arabayı satın almak gibi bir ihtimaliniz var. Büyük bir borca girme ihtimaliniz var. Bu borçlu ödemeyle, taksitli ödemeyle, neyse krediyle, banka kredileri, dostlardan aldığımız paralar. İşte biz bunlarla ilgili çok uyanık ve odaklı olmamız gerekiyor. Belki de çok emin bir noktadan değildir o satın alacağınız ev. Belki de bir tapusu, dayanağı, temeli yoktur. Böyle düşüneceğiz. Ve Oğlak Burcu sağlamcıdır, nettir, güvence ister, güvence altına alır, sözleşme yapar, protokol yapar. Peki yine de biz uyarmış olalım. 5 Şubat'tan sonra her şey süt liman mı? Değil. 8, 9, 10, 11 bu 4 gün özellikle Oğlak kadınları çok uyanık ve çok dikkatli olmalı. Oğlak beyefendileri ise 15-19 Şubat tarihleri arasındaki 4 günde çok uyanık, kandırılmaya çok müsait bir dönem. Bu dönem çok özel bir döneminiz. Bu dönem çok uyanık olmanız gerekir. Umarım aklınızda tutarsınız. Değilse de buraya başvurun. Buradan tekrar bir ipucu alın derim. Unutmayın ki dolunaylar bir 14 gün kadar çok çok etkili. Yani 21 Ocak'ta başlattığımız bir gündem 21 Şubat'a kadar da halen açıkta gündemde olabilir sevgili oğlaklar. Dolayısıyla sevgili Oğlak Burcu ilk 15 günde harcamalarınız gerçekten yüksek. Ayın 14'ü, 15'i, 16'sında Venüs-Neptün kavuşumundan çok güzel etki alacaksınız. Venüs'le Neptün Balık burcunda kavuşacağı için istekler, idealler konusunda, yuva kurmak konusunda size çok güzel fırsatlar verecek. Kazanımlarınız var. Özellikle işle ilgili terfiye bağlı kazanımlarınız ya da bir işi bırakıp diğer bir işe Geçişinizle ilgili kazanımlarınız olabilir. Bütün bunlarla ilgili ticari atılımlar, yeni yeni karar alma döneminiz Şubat. Sadece Güneş'le Satürn'ün 27 derecede kavuştuğu bir gün var. 16 Şubat tarihi. Ben diyorum ki 16 ve 17'sinde yeni kararlar almayın. Hatta diğer videomda hangi günlerde yeni kararlar almayacağınızı da size söylemiştim. Dolayısıyla yeni kararlar almamamız gereken bu 27 derecedeki Güneş-Satürn kavuşumu. Hele ki ticari konularda yeni kararlar almayın, yeni başlangıçlar günü değil diyebilirim. Venüs-Neptün kavuşumundan çok güzel etki alırsınız. Bunu unutmayın lütfen. Balık burcu üzerinde olduğu için sizin için de çok önemli. Aşk gelecek sizi bulacak desem yalan olmaz. Özellikle 20 Şubat balık yeni ayıyla birlikte gelecek olanlar var. Yeni yeni gündemleriniz olabilir. Yeni bir sevgiliyle ya da şimdi bir sevgiliniz varsa onunla daha da yakınlaşabilirsiniz. Ben zaten evliyim ne sevgilisi diyorsanız da aşkınıza, evliliğinize dört elle sarılmak, belki evliliği taçlandıracak bir çocuk haberi, böyle gündemleriniz olabilir. Yani ben örnekleri buradan vereyim. Siz kendiniz için bir çıkarım yapın. Olsa olsa bizim hanım 3. kere hamile falan diyebilirsiniz. Çıkarım böyle yapılır yani. Şimdi Venüs 20 Şubat'ta geçiş yapıyor. Tam da balık yeni ayında Koç burcuna. Dolayısıyla 4. ev alanınızda Koç üzerinde bir Venüs transiti varken yeni bir ev almaya, yuva kurmaya, evlilik teklifine hepsine uygun, hepsine müsait bir psikolojiniz olacak. Para kaynaklarınız iyi olacak. Bu bunu gösteriyor. 20 Şubat'ta bu etki başlıyor. 17 Mart'a kadar özellikle yakın çevreniz, dostlar, arkadaşlar ve aile bireyleri, sizin aileniz ya da evliyseniz eşinizin ailesi size destek vermek isteyecek olabilir. Gündeminizde neler var? Gel konuşalım. Bakalım biz senin için neler yapacağız diyecek olabilir. Ve bekarsanız, özellikle bekarsanız kesinlikle yepyeni bir aşk var demektir. Umarım çok güzel bir Şubat ayı olur sevgili Oğlak Burcu. Temel astroloji eğitimlerimize 1 Şubat'ta başladık. Bekliyoruz. Aynı zamanda doğum haritanızın analizi ve gelecek öngörüleriniz için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Oğlaklar.